Şimdi arkadaşlar herkesin hayatını riske atıp geldiği Meksika'dayım. Şu anda Meksika'nın Tijuana'ya doğru giden yolunun hemen yan tarafındayım. Bu arada bizim otobüsten de acayip çiğ kokusu geliyor. Şimdi şu yol boyunca geldik biz. Şu yol boyunca da gidiyoruz. Burada şöyle bir sınır kapısı var arkadaşlar. Şöyle ara ara kapıları var. Mesela şurada bir kapı var. Şurada bir tane küçük bir kulübe var. Bu bir şey değil. Burada da şöyle bir şey boyunca, dağ boyunca çıkıyor burası. İnsanlar gelip buraya bunun öbür tarafına geçiyor. Oradan da Amerika polislerine teslim oluyor. Amerika polislerine teslim olduktan sonra da buradan basıp zaten direkt Amerika'ya girmiş oluyor. Ama o buradan mı giriliyor, başka bir yerden mi giriliyor bilmiyorum. Şimdi anasını satayım Meksika polisi de gelip beni almasın buradan kaçacağım diye, böyle koşup zıplayacağım diye. <laughs> O yüzden hiç çok da fazla yanaşmayayım ben o tarafa. Ama gördüğünüz gibi işte şuralar hep böyle Meksika'nın Amerika için ördüğü, daha doğrusu Amerika'nın kendisi için ördürdüğü sınır hattı herhalde. Bundan sonrasına ben de bilmiyorum gerçekten. Mesela bunu atlasan Amerika'ya girmiş oluyor musun, olmuyor musun? O konuda hiçbir fikrim yok inanın. Bilenler varsa yoruma yazsın. Çok da atlanmayacak bir şey değil bu arada arkadaşlar. Bence buna tırmanılır. Birkaç eklem yerleri var. Eklem yerlerinden her türlü tırmanılır ya. Yani öyle çok engel olacak bir şey değil ama muhtemelen bu güzergahı kullanmadıklarına göre bu hiçbir işe yaramıyordur. Yani baksana ben otobüsle işte bindim. Önüne kadar geldim hiç yani. Taksi maksiye gerek kalmadı. İnsanlar taksiyle gelip gelip buradan atlıyor. yedi yüz dolar, bin dolar falan verip ona hiç gerek kalmıyor yani bu şekilde insanlar umut yolculuğuna çıkıyor maalesef. Öyle bir göstereyim dedim size. Şu manzara efsane görünmüyor mu arkadaşlar ya? Şu dağların arkası Amerika. Çok güzel görünüyor baksana.
Tabii şunlar manzaramızı bozdu ama ha bak. Efsane abi ya. Gün battı arkadaşlar bu arada. Oldum olası şu dağları çok sevmişimdir ya. Bir de motosikletle böyle yanlarından geçiyorsan var ya, uf, tadından yenmiyor. Bundan tam e, bir ay kaç gün oldu? Bir saniye bakıyorum. Yani bir ay beş gün. Bundan tam sağ bir ay beş gün. Ondan da ne var? on gün var. Bir ay on beş gün. beş gün de öyle. Bir ay yirmi gün. Tam bir ay yirmi gün önce ayın on dördünde, yani geçen ayın on dördünde dedim ki kardeş ben gidiyorum. on dördü müydü? dördü müydü? dördüydü galiba. Aynen dördünde. Dedim ben gidiyorum. Nereye gidiyorum? Tam olarak buraya gidiyorum arkadaşlar işte. Bura. Ve tam planladığım gibi oldu her şey. A'dan Z'ye. Şu ana kadar zerre sapma yoktu. Her şey hayal ettiğim gibi oldu. Çok güzel gezdik, eğlendik, tozduk. Tabii daha dokuz saatlik bir yolumuz var. Her an kaçırılıp fidye istenebilir, öldürülebilirim, geri gönderilebilirim. Bir dünya şey yaşayabilirim şu anda. Belki de siz bu videoyu izlerken ben ölmüş olabilirim. Bunu bilemezsiniz. Çünkü bunları yükleyeceğim. Ondan sonra tekrar yola devam edeceğim. Belki de ölebilirim yani. Ama acılara yürüyorum, korkmuyorum beyler. Sen niye siyahsın mesela? Bak yanındakiler kahverengi abi, ne güzel işte ya. Sen niye siyahsın? Neyse. Totalde bu kadar bir süre içerisinde buraya kadar geldim. Hiç sıkıntı çekmedim mi? Tabii ki sıkıntı çektim. Çok büyük sıkıntı çektim. Benim için en büyük sıkıntı bir, çay yok. Yeşil çayla siyah çay. Her yerde bulamıyorsun. Gidiyorsun kafeye. Çay diyorum. Yok diyor. Bütün o günkü moralim sıfır oluyor. Bu çok zordu benim için. Bütün ülkelerin hepsinde zordu. Sonra tuvalete gitmen gerekiyor. Biliyorsunuz tuvalet kutsaldır. En rahat, en huzur hissettiğimiz yerdir. Tuvalete gidiyorsun. Tuvalet musluğu yok. Bu benim için affedilemez ve kabul edilemez bir şeydi. Bütün yolculukta belki en zorlandığım şey buydu yani. Tuvalet musluğu yok ya. Bir ton peçete kullanmak zorunda kalıyorum. Bir ton. Onunla yetmiyor. Bir de peçete yıkamak zorunda kalıyorum. Öyle öyle neyse, çok da bokunu çıkarmayayım olayın. Bu iki şey beni acayip zorladı bu yolculukta arkadaşlar. Yani tavsiye vereyim, yanınıza tuvalet musluğu taşıyın diyemem herhalde. Tavsiye verecek bir durum da yok. Islak mendil taşıyorum gerçi ama yolcunun yarısından sonra ıslak mendil, o da işe yarıyor gibi, bilmiyorum. En azından beni iyi hissettiriyor. <laughs> Yani neyse, bu muhabbetin boku çıktı. Size şöyle bir kaktüs. Kaktüs mü bu? Ne bu ya? Bu kaktüs mü? Bunun adı ne?
Adını bilen yazsın ya, ben görüyorum ama adını bilmiyorum aga. Bu arada arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Zaten şu şahsında yirmi otuz kişiyiz anasını satayım hiç. Kendi yağımızda kavruluyoruz bari. Siz beğenin bari. Bir elli kişi beğenin yani. Neyse hadi görüşürüz. Ya buraya kadar gelmişim. A B D sınırına. Burada hurma yemeden olur mu? Milli yiyeceğimiz. Ya bayağı bir para verdim ha. elli verdim. elli peso. Güzel. Enerji depolayalım, lazım olacak. Şu manzarada hurma yiyorum. Adamlar kilometrelerce yapmış ya. Bak kaç saattir gidiyorsa hala devam ediyor ha. Bayağı yapmışlar la bu şeyi. Baksana. Nereden baksan öbür videodan beri bir buçuk saat oldu. Hala da devam ediyor kesintisiz. Bazı yerlerde böyle bir alçaklık var. O neden var bilmiyorum. Mesela şurada bir boşluk var. O boşluk ne bilmiyorum. Yükseltmişler mi acaba? Ya da o şey mi acaba ya? Önünde başka, arkasında başka var galiba. Aynen. Orada mesela tel yok küçük. Küçük bir açıklık var orada. Önde küçük bir yükseklik var. Arkasındaki büyük yükseklik var. Orada da hiçbir şey yoktu. Orası küçük diken tel var yerde. Bir şey daha dikkatimi çekti arkadaşlar. Onlardan bahsedeyim. Yol kenarlarında böyle artı işareti koyuyorlar, tamam mı? Haç işareti toprağa gömüyorlar. Etrafına da birkaç parça bir şey koyuyorlar, lastik falan. Genelde de araba parçaları koyuyorlar. Benim anladığım kadarıyla şu. O bir kişinin anıtı galiba. Mesela araba kazasında burada ölmüş. Onun anısına öldüğü yere o arabasından kalan parçalarla böyle küçük böyle bir anıt gibi bir yer yapıyorlar sanırım. Yol boyunca birkaç tane gördüm. Hatta bir tanesinde arabanın ön tamponu falan vardı, böyle parçalanmış, onları koymuşlardı. Muhtemelen böyle bir kültür ya da böyle bir anma şeyleri var bunların. Yani öldüğü noktaya artı haç koyup mezar taşı, etrafına da o öldüğü aletin parçalarını koyuyorlar. Çok gördüm. Şimdi dikkatimi çekti. Sizinle paylaşayım dedim. Tabii hemen gördüğüm gibi geçtiği için videosunu çekemiyorum. Adamlar şöyle dağları bile es geçmemişler bak. Dağın şeklini vermişler, yemin ediyorum.
Hala devam ediyor saatlerce. Arkadaş <laughs> Şimdi Meksika'da arkadaşlar kontrole girdim.
Oh, no, okay.
Arkadaşlar güvenliği sağlıyorlar. Gerçekten bir problem yok. Burası çok güzel. Herkes gelebilir. Şimdi arkadaşlar güvenlik kontrolünden geçtik. Gördüğünüz gibi. <laughs> Şu arkadaki abi var ya. <laughs> Beni de çek dedi. Onu da çektim şimdi. Şimdi anlatayım size. Geldi dedi ki bir izne ihtiyacım var şeye gitmek için. Muhtemelen yine rüşvetle alakalı olabilir, emin değilim. Ö- özel bir izne ihtiyacım var dedi.
Culeros.
Dedim özel bir izne ihtiyacım yok. Ben dedim dünyanın her yerinde bu şekilde gezebilirim. Meksika iznim var dedim. Vizem var dedim. Bu vizeyle Meksika'nın her yerine gidebilirim dedim. Ondan sonra şeyimi açtım gösterdim. Bir yanda bir tane abi var. Adamın işte amirim artık neyse onunla beraber konuştular. Zaten direkt herkesin çantasını aramaya başladılar. Benim çantayı aramadan direkt sen otobüse geç dediler. Muhtemelen artık anlamışsındır zaten niye beni otobüse geçirdiklerini. Benimle özel ilgilendiler sağ olsunlar. Ondan sonra <clears throat> pasaportuma baktılar. Dediler özel bir iznin gerekiyor senin oraya gitmen için. Ensenada'ya gitmen için. Ben dedim özel bir izne gerek yok. Ben havaalanından çıkarken sordum. Bununla Meksika'nın her yerine gidebilirim dedim. Bu şekilde de şeyi açtım. Pasaporttaki mührü gösterdim. Dedim bak benim mührüm var, iznim var. Adam baktı ha okey mührü var falan filan dedi yanındaki adama. Bir problem yok dedi. Dedim problem yok. Sonra ne tür videolar çekiyorsun dedi. Dedim kedimle videolar çekiyorum. Şimdi gezmek için videolar çekiyorum vesaire. Kartımı verdim yine onlara. Ondan sonra o arkadaş dedi beni de çeksene falan filan dedi. Diğeri istemedi de o genç olan arkadaş beni de çek dedi. Onu da çektim işte. Az önce izlediniz zaten. Böyle. Bunu da atlattık. Bunda da sıkıntı çıkmadı yani. Arkadaşlar kendinize güvenirseniz hiçbir bok olmaz. Şu an Ensenada'yı şuna bak ne güzel. Adamların hemen dükkanlarının dibinde sınır var anasını satayım. Hemen arkası malum yer. Tuhaf ya. Tuhafıma gitti, o yüzden paylaşayım dedim sizinle şöyle. Ensenada böyle bir yer arkadaşlar.
No, tú fíjate que no.
Bakın burası da araba mezarlığı, hemen arkası işte şey kutsal bölge.
Con este hermoso y lindo trabajo que tengo, no voy a ningún lado yo.
Şurada çalışacaksın, hemen iki adım atacaksın, tamamdır bu iş arkadaşlar.
Fíjate nada más cómo pasa el tiempo, treinta y cuatro años en esta madre ya.
<laughs> Bak şurada adamlar dizmiş hatta bak tahtaları. Tahtalardan bir merdiven, hop tamamdır. <laughs>
Todo lo que me, todo lo que me he privado. ¿Qué pasó, mija?
Güzel yerler ya. Zaten araçları görüyorsunuz hep zaten. Amerikan malı. Bayağı bir sınır örmüşler ama arkadaşlar var ya, boydan boya ya. Kaç kilometredir hala devam ediyor. Aşılamaz mı? Tabii ki aşılabilir. Zor bir şey değil yani bunu aşmak. Ama yapmışlar. Bak burada da polis amcalar var. Bekliyorlar işte.
No, es que baja, baja mucho Se paga mucho de modalidad cuarenta.
Hemen bir şey sezdiklerinde fışt saniyesinde oradalar.
Son casi quince mil pesos mensuales.
En son zaten onları görüyorsunuz. Ondan sonrası diğer taraf. Bak o da diğer tarafta gidiyor bak.
Pues trabajando en un trabajo, ¿dónde?
Devriye atıyordu da herhalde ki kamerada görünmez.
Si quiere yo te trabajo por ahí donde, aunque mejor ahí el gabacho se puede decir a los trailers.
Gördüm şimdi devriye atıyor ama muhtemelen diğer tarafın memuru onlar.
Y que ahí salieran los quince mil que dicen que se ganan sesenta mil hasta ochenta mil pesos, pues sí aguantaría.
Şurada iki tane demir var arkadaşlar bu arada. Bir önde bir arkada. İkisi aynı yükseklikte. Ortada ortalama bir altı yedi metre mesafe var.
Ya te quedarían, pues dicen,
Önde arkada olacak şekilde. Ha bak oraya gidiyormuşuz lan biz de. E ben hemen şurada atlayayım geçeyim o zaman. Olmaz mı ya? Olur bence ha. Burada da karavan parkı gibi bir şey var.
y cuando se me pensione veintidós mil pesos al mes,
Hadi sizi dibine kadar götüreyim hadi.
cada mes,
Hadi lan. Ha işte bak. Ha.
cuando ya me pensione.
Hadi ha. Şimdi ortası tampon bölge. Kuş uçmaz kervan geçmez. Bak böyle yüksek bir şey.
Mm, quién sabe, todavía no sabemos hasta la mera hora que ve tu casa.
Buraya tırmanılır mı? Zor ama imkansız değil ama şu üstte işte tutunamazsın.
Pero, por ejemplo, el último año sí quiero meterme a la modalidad cuarenta para que suba a treinta y dos mil.
Şu aralar biraz açık gerçi. O açık olan araları elini sıkıştırırsan belki tutunabilirsin. Ya da böyle bir halat malat atarsan olur. O yüzden taksiciler bu işi yapıyor işte yani.
Ya si sigues conmigo son diez mil pesos tuyos.
Sen buraya tırmanma diye adamlar açık olan yere götürüyor seni. Burada bisiklet yolu varmış bu arada.
Porque es lo que te voy a dar a ti
Bisikletle buradan geçebilir misiniz? Şurada mesela kapı yedi varmış.
cada mes.
Kapı yedi. E. İşte bunu atlayıp ortadaki kısma girip orada da atlayıp öbür tarafa geçtiğiniz zaman
Pero sí lo que ¿Cuánto?
istediğiniz yerdesiniz arkadaşlar.
Dos quinientos.
Böyle işte herkesin varını yoğunu satıp onlarca zaman uğraşıp aylarca yollarını sürünüp gelmek istediği yer burası.
Pero ya si me pongo a trabajar en otro lado, ya es otra cosa.
Böyle bir yer yani. Şu an bizlerin yanından rahat bir şekilde geçiyor otobüsler.
Es lo que pienso hacer, a ver si que, que
İsterdim şu otobüste hepimiz olalım ama maalesef. Şurada bir abi var simsiyah. Yağlı mağlı yok.
claro.
Çalışıyor da. Solo bisiklet, sadece bisiklet yolu diyor. Şurada elektrik çalışması var. Ortada böyle bir ışıklandırmaları var.
Que dice que ya, ya se va a casar para que la mantenga.
Çalışıyorlar bayağı bir ya. Baksana lamba mamba var. Şu orta kısımda devreye atıyorlar ya. otuz üçüncü bölge bak. Orta kısımda devreye attıkları yer şöyle aydınlatmalı. Muhtemelen burada yakalanmamak lazım arkadaşlar. Bu tampon bölge çünkü buradan sizi kapar götürürler. Şu karşı tarafa geçmek lazım. Öyle arkadaşlar. Meksika gerçekten güzel bir yer. Tavsiye ederim yani. Bütün arkadaşlar gelip burayı gezsin, görsün. Buranın kültürünü bir görsünler. Ne bileyim. Görün yani. Burada böyle bir şeyler var arkadaşlar.
Ah, bueno, entonces,
Bir şey satıyorlar ama
cuando llegues me marcas, a ver si no voy subiendo la pobreza.
burası nereye gidiyor hiçbir fikrim yok inanın.
Böyle pamuk şeker satan abim de var. Amerika'ya gidiyor galiba. Anlamadım bir şey ama herhalde ki o tarafa bir yere gidiyordur. Yalnız bu şehir çok temiz arkadaşlar ha, var ya. Tam böyle bir Amerikan esintisi var zaten. Şuradan dümdüz gittiğin zaman oraya gidiş bir yol da var. İnsanlar buradan gidebiliyor. Şurası da yanmış. Bak şuradan arabalar hepsi oraya geçiyorlar. Geçiş var yani normal. Buranın vatandaşı geçebiliyor o tarafa. Ondan sebeptir diye düşünüyorum. E buradan oraya, oradan buraya gidip gele gele tabii. Birbirine karışmış bir yer sanırım burası. Bak şurada sıra bekliyorlar hepsi. Gayet temiz, tertipli, güzel bir yer. Şurada otopark var. Başka ne varmış? Şu sokakta ne var? Hala kuyruk var. O kuyruktan demek ki diğer tarafa fışt geçiyorsun. Diğer tarafta baktım ben de şey var. Bir tane şehir var diğer tarafta. O şehre gidiyorlar. Aynı bizim o Suriye'deki şey var ya. E, Mardin'le Suriye arasındaki köylere gidip geliyorlar ya. Onun gibi bir muhabbet var burada da. Şurada da bir kocaman Meksika bayrağı var. Yapıştırmışlar oraya. Şurada da farmasiya var. Şurada kuşlar oturmasın diye tel koymuşlar ama kuşlar telin arasına girmiş yatıyorlar. Vallahi hiç umurumda değil. Meksikalı kuş olunca böyle oluyor abi. Mexicali. Mexicali'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Aa, dere akıyor dere. Bakın arkadaşlar, ha işte şey bitti işte. <laughs> Sınır bitti ama yok ya, bitmedi, şaka yaptım. Şimdi şuradan geçince bitiyor sanabilirsin ama hayır. İçeriye gidiyor, içeriden o dağların oradan devam ediyor. Buradan sınır içeriye doğru gidiyor. Burası yine Meksika'ya ait yani. Heyecanlandınız değil mi birden? Hemen şuradan atlasam diye. Bayağı da gidiyor ha, baksana orada sınır memuru var ta en sonunda. Bundan sonrası çöl zaten. Otobana girdik normalde şu anda. Otobandayız. Burada yine bir, bir şeyin bir şeyin çevirmesi var ama neyin neyin çevirmesi var bilmiyorum. Ya da sadece tırlar için park alanı mı diyeceğim ama bilmiyorum. Orada silahlı askerler falan vardı kamyonetin arkasında ama emin değilim. Muhtemelen vardır ama çünkü burası şehrin girişi ya. Belki girerken vardır. Çıkarken var mıdır bilmiyorum. Çünkü burası da böyle bir sıkıntılı şehir yani. O yüzden olabilir. Şurası da bu şehre elektrik sağlayan elektroterminal. G T A beş roleplay yaparken gelip burada az görev yapmadık oğlum. E gider o kabloları az birleştirmedik burada. Of, yeşili özlemişim abi ya, yemin ediyorum.
Yola devam. Bakın burada vakvaklar var. İki tane de köpek şurada yarış yapıyor. Bak bak kardeş. Şeyi düşünüyorum, acaba şey yapsak mı ya? Bir sonraki kontrol noktasında acaba kamerayı açıp da memurları o şekilde mi karşılasak? Hani <laughs> nasıl olur acaba, bir şey derler mi emin değilim ya. Hani video çekiyoruz gibisinden. Belki demezler. Belki de kapat lan video deyip üstüme atlayabilirler, emin değilim. O riske gerek var mı acaba? Bilmiyorum. Denemeye yeltenirim belki, bir aşağıdan bakayım. Tiplerini beğenirsem öyle bir şey denerim. En azından canlı bir şekilde görürsünüz nasıl kontrol yapıldığını. Onlara da şey anlatmaya çalışırım. Hani insanların burada güvenlik kontrolünün ne kadar üstün düzey olduğunu görmesini istiyorum falan derim. Belki o şekilde yalakalık yaparsam kabul ederler. Nihayet kendime geldim ya. Korkularınızın sizi ezmesine izin vermeyin arkadaşlar. Her zaman korkularınızın üstüne gidin. Burası da galiba arkadaşlar pamuk fabrikası. Muhtemelen pamuk fabrikası. Arkada da pamuk tarlası vardı bir ara. Şu an diğerleri boş da. İlerisinde bayağı vardı. Bakın böyle gözünüzün alabildiğine hep pamuk tarlası arkadaşlar. Bunları toplamak zor ama makine topluyor galiba artık. Eskiden hep elle topluyorlardı ya. Hatırlıyorum, annem küçükken beni götürmüştü. Tam da dediğim gibi ya, o pamukları toplayan otomatik bir makine vardı ama ben kamerayı çıkartana kadar çoktan geçti gitti anasını satayım ya. Ama bir makine varmış böyle. Şeye, biçer dövere benziyor. Arkadan böyle yürüdükçe onları topluyor. Nasıl yapıyor bilmiyorum ama varmış makinesi. Şimdi arkadaşlar otobüsten indim. Bu firmanın bir otobüsü gelecekmiş. Ona bineceğiz. Geri kalan yolu onunla gidecekmişiz. Bu da Aqua Kente midir nedir o firmadan. Şöyle bir aktarma yaptık. Bundan sonraki zaten bir buçuk saatlik bir yol falan kaldı. Yok. Pardon. dört beş saatlik bir yol kaldı. dört beş saatlik yolu da bu arabayla yapacağız.
Ahí está su maletita, colega. Ahí está.
Bu mu? Bu diyor.
El mismo ticket. Sí, con su mismo ticket, no se los quite. ¿No se los quitaron? Échale allí. Sí, se los quitaron de equipaje.
Karar verin oğlum. Gracias.
Nada más, nada más se ponen abusados de las maletas.
Ne yapayım?
Abusados, sí, todos pongan su maleta, nada más se ponen abusados ahí. Pásale.
Okay.
In twenty minutes. Uh, ¿a qué horas?
No sé qué hacer.
In the six o'clock. In the six o'clock, a las seis de la tarde sale.
Ah, okay.
Okay.
Okay, okay. Gracias.
Sí.
Gracias.
This is your channel, the, your, your channel?
Ah, this my channel.
Okay.
Follow me.
Yeah.
Kanalı da verdim adama. Tamam artık arkadaşlar. Gideceğimiz otobüs buymuş ya. Ama saat altıda kalkacakmış. altıya kadar bekleyelim bunu. Ondan sonra devam ederiz. Şimdi bindim arkadaşlar da bu diğerine göre biraz daha eski bir otobüs. Artık idare edeceğiz, yapacak bir şey yok dört saat boyunca. Arkadaşlar ben şimdi geldim. Pedro abimiz beni aldı arabayla. Şimdi eve girişimizi yapacağız.
Okay. Okay. I send you the code.
Ha, yes.
Okay. One six five zero plus button unlock.
on altı elli.
Okay.
Okay.
It's, it's easy. One six five zero and then this button.
Okay.
Okay.
Hı hı.
It's easy because left, up, down, right, up, down.
Okay, okay. This.
Yes. Okay. Ahí está.
<laughs>
Okay. This door. Can you put uh, in your uh, can you put for uh, Spanish for Tur uh, Turco?
Ka- kapattım.
Española Turco?
No English.
Okay. Okay.
This.
Ah, okay. Okay. To close the door, yes, yes. Okay. Okay. No code.
I I learn.
Okay. Code, yes. Um, to, to open. Okay. What? Uh, this this door always keep uh, lock.
Okay.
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 Her zaman kapıyı kilitleyin diyor arkadaşlar. Okay. Always lock. Her zaman kilitli olacak.
Always lock.
Güvenlik önce.
And inside to close left a little. It's digital.
O, o. Okay. Lock.
Okay. And to, to open right.
Okay.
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 Okay. Always, always lock.
Always lock.
Okay.
Okay. Her zaman diyor sola doğru kilitleyeceğiz, sağa doğru açacağız diyor. Abimiz. İyi bir abimiz ya. Böbreklerimi kesip satmazsa.
You keep.
My room. Welcome to home. Of. Nasıl rahatladım ya.
You want to connect this or no?
No.
Okay.
No. Şu an bir, bir şey.
Some water, some cookies.
Bir şeye ihtiyacım var.
Okay. Okay. More toallas.
Okay.
Yeah. Uh, pelo.
Tamamdır.
And
T V. Is T V internet?
yeah.
Oh, oh, very good. Tamam, YouTube var, Netflix. Okay, okay. Ben I şey, no problem.
Ah, yeah. Okay. This is the back. Ah, okay. Ventana.
Okay.
Close. Uh, this is the bathroom.
Okay.
Hot water.
Okay.
Left, hot water. Okay.
Okay.
Yes, yes, open and uh, wait uh, fifteen, twenty seconds and hot.
Ha, okay.
Okay.
Okay. Tamam arkadaşlar, bir on on beş fifteen elli saniye sonra falan anca ısınır diyor. Ev güzel ya. Very good. I like.
Yeah. Okay. Let me let me let me restart.
Ha. Normal. Arada yapıyor. Tamam arkadaşlar, ben eve bir yerleşim, ondan sonra devam edeyim videoya. Abimizi bir uğurlayayım.